Herkese Japonya'dan, Tokyo'dan merhabalar. iki bin yirmi dörde girmemizle beraber Japonya'da kötü olaylar yaşanmaya devam ediyor. Bugün sizlerle daha önce bu kanalda paylaşmadığım konsepte bir video paylaşmak istedim. iki bin yirmi dörtte Japonya'da kötü olaylar bir Ocak itibariyle başladı. Ishikawa bölgesindeki yedi nokta altı büyüklüğünde Japonya'daki büyük yedi nokta altılık depremden sonra şu andaki en son can kaybı altmıştı. Yıkılan evler, harap olan evler, yedi nokta altılık büyük depremden sonra binlerce kişinin evi yıkıldı. İnsanlar şu anda hala daha arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Son bilgilere göre yedi nokta altı büyüklüğündeki depremden sonra altmış kişi hayatını kaybetti maalesef. Özellikle depremin olduğu Wajima, Noto, ishikawa ve Niigata o bölgelerde altmış kişi hayatını kaybetti. Depremle birlikte beş metreye yakın tsunami dalgaları beklenmeye başladı. Tamamıyla bu olaylardan haberdar olmayan, bu videoyu ilk kez izleyecekler için, Japonya'daki herhangi bir haberden haberdar olmayan, olmayanlar için kısa bir özet geçiyorum şu anda.
響でほ とんどの家 が倒壊し、いっか いの部分から完全 に潰れてしまっています。
Japonya bir ada ülkesi arkadaşlar. Bir deprem ülkesi aslında. Buralar bir doğal afet ülkesi. İnsanlar küçüklükten, anaokulundan itibaren eğitime maruz kalıyorlar. Nasıl maruz kalıyorlar? İyi anlamda. Bir doğal afet ülkesi olan Japonya'da anaokulundan itibaren nasıl doğal afetlere karşı tedbir alınır, depremlerde nasıl davranılır, bunların eğitimi verilmeye başlanıyor. İlkokulda, ortaokulda, lisede, üniversite. Okul hayatından sonra da iş hayatınızda bile çeşitli tatbikatlar uygulanarak sizi sürekli depreme karşı hazırlıklı olmaya iten bir anlayışları var Japonların. Japonya'daki büyük depremlerde mesela iki bin on birdeki Tohoku dokuz nokta birlik depremden sonra yirmi bin kişi hayatını kaybetti. Sayısız insan kayboldu. Oranın toplanması aylar, seneler aldı. Ondan sonra yirmi metreye yakın dalgalar oluştu. Evler, arabalar birbirine girdi. Şuraya da görüntüleri koyacağım. Çok kötü zamanlardı. iki bin on bir dediğimiz zaman da bundan tamam on üç sene öncesi. Ondan sonra iki bin on altı olması lazım. Kumamoto depremi var. O depremin büyüklüğü de yine yanlış hatırlamıyorsam yedi nokta civarıydı. Oradan da bisikletle geçtim. Özellikle dağ kesimlerinden. Ben geçtikten sonra bir dağdan volkanik bir patlama oldu hatta. İnsan kaybı tabii ki de daha az oldu. Fakat yıkıcılığa baktığımızda engebeli bir arazi, dağlar, ulaşım, dağlarda yaşayan insanlar, yolların kayması, heyelan, toprak kayması, insanlar Tohoku'da olan depremden ziyade oralarda böyle farklı farklı Dağlık alanlarda yaşadığı için oralardaki maddi anlamdaki zayiat iki bin on birdeki Tohoku'daki depremle neredeyse kafa kafaydı. Hatta benim bisikletle Japonya'yı gezerken orada bir Milk Road dediğimiz bir süt yolu var. Yanında Laputa yolu dediğimiz bir yol var. Oraya bisikletle çıkıp o manzarayı, oradaki manzarayı görmek istedim. Fakat hala depremden kalma yollar, bozuk yollar inşa edilmediği için üzerinden milyon dolarlar harcanması lazım ki oraların inşa edilmesi lazım. Para bulunamadığı için o şekilde atıl durumda bırakılmıştı. Keşke düzelseydi. Ben de Laputa yoluna çıkabilseydim bisikletle. O da benim ayrı bir hayalimdi. Ayrıca Japonya'da böyle nerede yaşamak istiyorsun diye sorduğunuzda ilk iki üç yerden biridir benim. Hokkaido, Hiroshima, Kumamoto, o bölgeler benim yaşamak istediğim yerler. Depremden sonra bir sonraki gün iki Ocak'ta benim de şu anda bulunduğum eve yakın bir yerde olan Haneda Havalimanı'nda iki uçak kafa kafaya çarpıştı. Japonya Havayolu şirketi olan Japan Airlines, Niigata'ya yardım malzemesi götürmek üzere yola çıkan bir sahil güvenlik helikopteriyle çarpışıyor. Olay şöyle oluyor.
Japan Coast Guard officials say the aircraft may have been involved in a collision with one of their own.
Japon sahil güvenlik uçağındaki pilota kuleden haber geliyor. Lütfen bekleyin, inişler var, sıra size gelecek.
And again, footage from Haneda Airport shows a Japan Airlines passenger.
Fakat sahil güvenlik uçağındaki pilot o esnada tam ne düşündü? Niye öyle bir hareket yaptı? Niye ilerledi? Niye yere inen uçağın önüne kırdı? Orası tam anlamıyla bilinmiyor. Kara kutudan zaten bu sonuçlar çıkmış. Son edindiğim bilgiye göre de Japan Airlines'ın kara kutusuna da ulaşmaya çalışılıyor. Bayağı uzun bir süreç açıkçası. Büyük ihtimal istifaları olacak. Bu arada Japon sahil güvenliğindeki altı kişiden beşi hayatını kaybediyor. Bir kişi de pilot şu anda yaralı halde. Japan Airlines uçağındaki üç yüz doksan yedi kişi de doksan saniye içerisinde, o görüntüleri de buraya koyacağım, kimsenin burnu bile kan- kanamadan tahliye oluyor. Bu da ayrı bir güzel olay aslında. Bunun tabi sorumluları er geç istifa edilecek, istifa eden olacak, televizyonlara çıkılacak, büyük bir olay açıkçası Japonya'da. Ondan sonra da enteresan bir şekilde üç Ocak itibariyle bu Akihabara, elektrik, elektroniğin başkenti diye tarif ediyorum ben oraları. Animesi, mangası, cosplay'i, anime kızları, bunların hepsinin içine kapsayan bir yer. on bir sularında olması lazım. Bir tane kadın, Japon kadın, dört tane erkeği bıçaklıyor. Japon kadının ifadesine göre de ben o gün o akşam birilerini öldürmek üzere yola çıktım. Birilerini öldürecektim. O esnada onlar denk geldi. Cebinden de ayrıca ekstradan bir tane daha bıçak çıkmış. Şimdi neden bunu anlatıyorum? Japonya'da bu tür, ben tırnak içerisinde psik-, psikopatlık seviyesi diyorum. Benim de başıma birkaç kere geldi Tokyo'da. Psikopatlık olayları gerek tarikat, gerek dini, gerek e, işlerin getirmiş olduğu stresten yola çıkarak bu denli kafayı yeme durumu bir hayli fazla arkadaşlar. Bugün geçmişte neler olduğuyla ilgili kısa bir özet geçeceğim. Şu günde neler olduğuyla ilgili de kendi gözlemimi anlatacağım ve gelecekte neler olabileceğine dair gözlemlerimi söyleyeceğim.
Videoya ufak bir reklam arası veriyorum. Videonun izlenebilirliği açısından bu videoya yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Şu videolara izleyen kişiler yorum yazarsa video üç kat beş kat, ciddi söylüyorum, on kat daha izlenebilir oluyor, öneriliyor YouTube tarafından. Çok emek veriyorum. Size zahmet yorum yazın, beğenin, yapabiliyorsanız paylaşın. Çok teşekkürler. Reklamlar bitmiştir. Sizi fazla geçmişe götürmeden geçmişteki olaylarla şu andaki bu olayların arasında hafiften de olsa bence yani hafif bence hafif değil de geçmişin getirdiği Japon kültüründen de kaynaklanan bu olayların bir birleşmesi sonucu ortaya çıkan kötü olaylar diyorum ben. İleride de olacak. Çünkü Japonya'da buna benzer olaylar geçmişte de oldu, hala oluyor ve ileride de olacak. Mesela benim de her gün kullandığım bir Keiyo hattı var burada. Sene iki bin yirmi bir Ekim ayı Tokyo'da Keiyo hattında Chofu diye bir yer var. Benim de her gün kullandığım, işime giderken sağa sola giderken kullanmakta olduğum bir hat, Keiyo hattı. Orada Joker kıyafetli biri insanları tamamıyla öldürmek amacıyla, onların hayatlarına son vermek amacıyla bir suikast düzenliyor. Önce treni yakmaya çalışıyor, yaklaşık on yedi kişiyi bıçaklıyor. Görüntülerden çok fazla olmasa da biraz görüntüleri ben biraz buraya koymaya çalışacağım. İnsanlar kaçıyor, trenin kapağını açıyorlar, aradan çıkanlar var. Ben tabii o esnada orada değildim. Hatta direkt eşimi aradım. Neredesin, ne yapıyorsun diye ben de korkmuştum o anlarda. Daha öncesi de var. Japonya'daki tren saldırıları, suikastları bir hayli geçmişte de var. Bunların en kötü olanı Tokyo metrosundaki sarin saldırısı. Bir yere bağlayacağım. bin dokuz yüz doksan beş senesinde bir tarikat olan adı Alef, Aum Shinrikyo dediğimiz bir tarikat. Tabi bunların kurucusu, baştaki insanlar hepsi idam edilmiş. Japonya'da idam var. Bağış toplamaya devam ediyor. Vergi topluyor. Üyelere malzeme satılıyor, seminerler düzenliyor, eğitimler veriyor, bilgisayar satıyor, aktif işlere devam ediyor diye bir tane makale var. Bu makale bin dokuz yüz doksan beşte olan bu olaydan yaklaşık dört sene sonrasına ait. Şu anda hali hazırda edindiğim bilgilere göre tabii bu örgüt şu anda faaliyetlerini bitirmiş durumda. Ben yine bisikletle Japonya turuna bağlayacağım. Belli kasabalarda, bazı bölgelerde büyük büyük yapılar görüyordum. Shinto diniyle bir alakası var, ne Budizm diniyle bir alakası var. Yani Japonya'daki farklı yapılarda binalar görmüştüm. Bunlar genellikle tarikatlara ait olan yapılardı. Japonya denilince aklımıza bunlar gelmez tabii. Japonya deyince aklınıza neler geliyor mesela? Genç arkadaşlar için akıllarına genellikle Japon kızlar, anime kızları, manga, cosplay. Genç arkadaşların aklına direkt bunlar gelir. Benim gibi doksanlarda çocuk olmuş, iki binlerde çocuk olanlar için de Pokemon gelir. Tsubasa gelir. Sokaklarda taso ile oynadığımız o anlar gelir. Birbirimizi kertme çabaları, Tsubasa gibi böyle topa vurma çabaları, arsada yaptığımız maçlar. Bunlar hep Japonya ile bağlantısı, bağlantılı durumlardı. Daha yaşlar için de Tabii ki de arabalar. Toyota'sı, Honda'sı, eskiden Asimo, Asimo vardı yanlış bilmiyorsam. Bir sürü Japon şirketi akıllara gelir. En basitinden Casio saat markası. Bunun akabinde bir sürü Japon şirketi var. Dünya üzerinde nereye giderseniz gidin, herhangi bir dağa çıkın. Afrika'da bir yere, Vietnam'da bir dağa, kutuplarda bir yere gidin. Orada bir Japon firmasının ürününü kesinlikle görürsünüz. Kesinlikle rast gelirsiniz. Bu metro saldırılarından sonra benim başıma gelen bir olayı söyleyeceğim. Konudan o konudan bu konuya geçeceğim. Evime gidiyorum. Yine bu Keio hattını kullanıyorum. Köşede durmuşum. Müzik dinliyorum. Kulağımda kulaklık. Bir tane Japon kadın oturduğu yerden bana bakarak, kulağımda kulaklık var, duymuyorum, bir şeyler diyor. Böyle böyle ağzını oynatıyor. Böyle çıkardım, şöyle yaptım, ne diyor diye. Böyle bağıra çağıra bir şeyler diyor. Anlamıyorum da, bağıra çağıra belli bir derdi var. Normal değil. Akıl sağlığı bakımından normal değil. Neyse, benim istasyonum geldi. Kapı açıldı. Diyorum ki inşallah benimle beraber inmez. Benimle beraber indi. Yanıma geldi. Böyle bir omuz attı. Yürüyen merdivenden değil de merdivenden özellikle çıkmaya çalışırken arkadan bir daha tuttu beni, çekmeye çalışıyor. Karşılık vermemeye çalışıyorum. Yani bir Japon'un yapacağı gibi böyle yoluma gitmeye çalışıyorum. Bir daha böyle çekiştirdi, çekiştirdi. En sonunda bir yol ayrımına girdim. Oradan da devam etseydi artık mecbur görevliye durumu anlatacaktım. Oradan sonra çıktı gitti. Buna benzer akıl sağlığı yerinde olmayan bir hayli Japon'la da ben yol üzerinde Tokyo'da farklı şehirlerde denk geldim. Meşhur intihar ormanı var burada. Aokigahara ormanı var. Fuji Dağı'nın hemen altında. Son senelerde oranın oraya giden, intihar eden insanlar artık kalmadığı için artık haberlere çıkan. En son ben de oraya gitmiştim video çekmek için. Şuradan ulaşabilirsiniz videoya. İnsanlar gayet sakin bir şekilde gidiyor. Arabasını bırakıyor. Anahtar üzerinde orman içerisine gidiyor. Belli bir yürüme mesafesinden sonra oranın yapısı da çok enteresan. Toprak enteresan. Hemen yanında Fuji Dağı var. Kutsal bir dağ. Orayı da kutsal olarak kabul ediyorlar. Kravatıyla adam orada asmış ceset var. Biraz işlerine gidiyorsun. Böyle oynuyor sürekli, böyle bir halüsinasyonlar falan görmeye başladım ben orada.
Kanka sen bir dakika dur, geliyorum hemen.
Daha da tabii ileriye gidemedik korkudan. Akşam oldu.
Ha, siyah bir şey gördüm.
Bu olayları anlatmamın sebebi geçmişte yaşanan olayların şu anda yaşanan olaylarla bağlantısı olduğu, ileride yaşanacak olaylarla da bir şekilde bağlantısı olacağıdır. Japonlar denilince aklımıza tabii ki de sakura gelecek, kibar insanlar gelecek, temiz sokaklar gelecek, kapısının önünü süpüren, yemyeşil bir doğası olan saygılı kibar insanlar gelecek. Fakat özellikle Japonya'da yaşayan biri olarak kanalda tamam iyi yönlerini göstereceğiz fakat bir de dünya üzerinde farklı düşünen bir millet olduğu için Japonlar farklı yaşıyorlar diğer insanlara göre. Bunun akabinde de ortaya enteresan sonuçlar çıkıyor. Bir Japon'dan beklenmeyecek hareketler dediğimiz olaylar. Kanalda buna benzer videolarım var. Mesela Japonya'nın bilinmeyen yüzü. Kaçınız Japonya'da şöyle bir E, otelde homeless mahalleler, yaşayan evsiz insanların olduğu bir video çektim. E, oralardaki yaşam şartlarını göstermeye çalıştım. Bu insanların nasıl düşündüğünü ufaktan da olsa anlamamız amacıyla size bir iki tane olay çıkardım. Bunlardan en kötüsü Junko Furuta olayı. on yedi yaşındaki Jun-, Junko Furuta'nın bin dokuz yüz seksen sekizde yaklaşık dört tane genç yaştaki Japon erkeğin erkek tarafından kırk dört gün boyunca istismar edilmesi ve en sonunda da bir varile konulup çimento dökülerek bir yere atılması olayı var. Netflix'te bir tane dizi var. İki sezon yayınlanmış Mindhunter diye bir dizi. Kesinlikle tavsiye ederim. İzleyin. Farklı bir yerden bakıyorlar. Kesinlikle izleyin. Japonların kafa yapısını da biraz anlamamızda yardımcı olabilir gerçekten. Yine Tokyo'da olan maalesef seri katil var. Küçük yaştaki kız çocuklarını kaçırıyor. Tokyo ve Saitama bölgesinde Tsutomu Miyazaki'ymiş. Bu tarzda, yani psikopatlık derecesinde Japonya'da düşünceleri olan, bunları hayata geçiren insanların yaşamlarına son veren insan az demeyin. Kesinlikle bir hayli fazla ve şu lafımı da unutmayın. Japonya'nın psikopatı tam psikopat. Sokakta yürürken benim hep başıma geliyor. Sessiz bir yerde gidiyorsunuz. Japon sokağında yürüyorsunuz. Sessiz, sakin. Bir anda tamamıyla denk gelme meselesi. Tamam, başınıza çok yüzdesi çok az diğer ülkelere kıyasla. Bir anda böyle değişik düşüncede, psikopatlık düşüncesinde insanlar karşınıza çıkabiliyor. Ben bunların açıkçası biraz başlangıcı niteliğinde gördüğüm Japonya Başbakanı, Japon eski Başbakanı Shinzo Abe suikastı ile başlamak istiyorum. Bir buçuk sene kadar önce sekiz Temmuz iki bin yirmi ikide Nara'da benim de birden fazla kere gittiğim çok güzel geyikleriyle ünlü, sokaklarında geyiklerin gezdiği çok güzel bir yer. Tavsiye ederim, buraya kadar gelirseniz Nara'ya da uğrayın. Konuşma yaptığı sırada bir kişi tarafından suikaste uğra-, uğruyor ve hayatını kaybediyor. Ben o sıralarda çalışıyordum. Tokyo'daydım. Hatta Shinzo Abe'nin evin olduğu bölgelerden de geçiyordum. Paket dağıtıyordum. Aslında enteresan bir hareketlilik vardı. Böyle hani Japonya gibi koskoca bir ülkenin başbakanı suikasta uğruyor. Böyle ortalık birbirine girmesi lazımken diğer ülkelerden, fakat böyle alelacele bir şekilde işte yas mesajları geliyor diğer ülkeden. Cenaze oluyor ve bir şekilde unutuluyor gidiyor. Japonya'nın önemli simgelerinden biridir bu arada Shinzo Abe. Ondan sonra tabii şu andaki başbakan Fumio Kishida da son zamanlarda iki kere de ayrı suikaste uğruyor.
Evacuated the moment the explosive device was thrown, taking the attacker to the ground. Prime Minister Fumio Kishida immediately evacuated just before.
Yanlış bilmiyorsam biri sis bombalı bir şekilde olması lazım. Bu tür olaylar Japonya'da anormal. Fakat geçmişte de olduğu için, yakın zamanda olmadığı için insanlar aa, biraz şaşırıyor. Fakat az çok biraz araştırma yapılarak geçmişte neler olduğuyla ilgili bilgi sahibi olabilirseniz, aslında Shinzo Abe'nin babasının da dedesinin de yanlış bilmiyorsam suikast maruz kaldığını filan okumuştum. Gel gelelim yakın zamanda yine iki bin yirmi dörtte Ocak'ta Güney Kore'ye uzanacağız şimdi. Güney Kore muhalefet lideri Lee Jae-myung Bıçaklı saldırıya uğruyor Pusan'da. Bu da yine iki bin yirmi dörtte oluyor. Niye Güney Kore diyorum? Çünkü Güney Kore'de olan bir şeyin Kuzey Kore, Rusya ve Japonya ile kesinlikle bir bağlantısı vardır. Kendi gözlemimi söylüyorum. Çünkü Kuzey Kore'de Kim Jong-un, ayıptır söylemesi, canı sıkıldığında Hokkaido'nun üst taraflarına böyle füze atıyor. Hatta en son sığınaklara gidin diye uyarı yapılmıştı yakın zamanda Hokkaido bölgesinde. Zaten Hokkaido dediğimiz yerde haritaya şöyle bir baktığınızda hemen üstü Rus adaları, karşısı zaten Rusya, yani Kuzey Kore şu taraflar, şu taraflarda Güney Kore. Şunu görürsek şaşırmam mesela. Kuzey Kore bir şekilde, tam olayın nasıl çıkacağını bilmiyorum, Güney Kore ile bir şekilde savaşa giriyor. Attığı füze Japonya'da bir şehre düşüyor. Ortalık karışıyor. Amerika Japonya'nın yanına geliyor. Tayvan Çin tarafından çeşitli bahanelerle bir şekilde saldırıya uğruyor. Haberlerini görürsek de şaşırmam. Bunlar birkaç senedir haberlerde de dönen olaylar. Açıkçası yani ben uzun lafın kısası videoyu şu anda da dünyanın boku çıktı diyerek kapatabilirim. Hatta videoyu kapatayım yani. <laughs> Farklı şehirlerden, Tokyo'dan videolar çekiyorum. Yakın zamanda kanala da yükleyeceğim. Vlog tarzında eskiden kaldığımız gibi videolar olacak. Fakat ben olabildiğince farklı içerikler yapmaya çalışıyorum. Bu tür olaylardan sonra da olabildiğince bu konulara duyarsız kalmamak adına kanalda bu tarzda videolar kısa kısa hikayelerle birlikte anlatıp insanlara ulaştırmak istiyorum. Video fikirlerinizi videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca Discord hesabımıza gelin. Güncel bilgileri oradan da insanlarla fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Oradan da güzel bir topluluğumuz oluşmaya başladı. Instagram'dan da Cem alttan tire kun kırk dört şuraya bir yere koyacağım. O hesabı da takip edebilirsiniz. Güncel fotoğraflar, videolar paylaşıyorum. Videoyu kapatacaktım. İnanılmaz. Şu anda Shinjuku'da bir binada yangın çıkmış. Bayağı bütün binayı sarmış. yedi kişi yaralanmış. Benim de neredeyse her gün kullandığım bir yer, gelip geçtiğim bir yer. Shinjuku tam da şöyle bir şey. Tam videoyu kapatırken ya. Bu da Kitakyushu'dan. Buradan da bisikletle geçmiştim. Çok büyük bir yangın çıkmış. Burada da birkaç gün kalmıştım. Oraları da sevmiştim ama ne oluyor? iki bin yirmi dörtte tam olarak Japonya'ya ne oluyor? Vallahi anlamış değilim. Kötü haberler peş peşe geliyor.